Batarya merkezinden herkese selamlar. Bildiğiniz üzere robot süpürgelerin, dik süpürgelerin batarya değişimini yapmaktayız. Tamirlerini yapmaktayız. Bugün de gelen ürünlerden bir tanesi Roidmi marka F8 model bir dikey süpürge bataryası. Bize tüm haliyle geldi, şarj aletiyle geldi. Biz bunun bataryasını değiştirip müşterimize geri göndereceğiz. Çalışır halde geldi bataryamız. Pillerini ölçtüğümüz zaman bir anormallik var. Bu anormallik tüm pillerini değiştirdikten sonra düzelecektir. Tekrardan müşterimize kargolanacaktır. Sizlerle birlikte ölçelim pillerini, nasıl bir anormallik olduğunu göstermiş olurum. Yakınlaştır istersen Taner. Birinci pilimizi ölçüyoruz. 3.9. İkinci pilimiz 3.9. Üçüncü pilimiz 3.9. Dördüncü pilimiz 3.9. 4 3.9. Beşinci pilimiz 3.3 voltta. Diğerleri 3.9 ve 3.9. Bu içindeki bir pil bu bataryanın hızlı bir şekilde boşalmasına sebep oluyor. Yani biz tüm pillerini değiştirip müşterimize o şekilde gönderiyoruz. Çünkü tüm pillerin eşit olması gerekiyor. Aynı derecede olması gerekiyor. Zor bir batarya, işçiliği zor bir batarya. İçini açması, bataryaya ulaşmak çok çok zor. Yani evde yapılacak bir ürün değil, bilginiz olsun. Şimdi biz de yapmadan önce fotoğraflarını çekip şu kablo renklendirmesi, sıralanması aklımızda kalsın, daha basit olsun diye bir fotoğrafını çekelim. Ve batarya değişimine başlayalım. İçindeki piller 2500 mAh piller. Bizim de yine aynı şekilde kullanacağımız piller. Tarihlerini gösterelim. 01.2025 bu bataryayı 3. ayda çekiyoruz. Yani yaklaşık 2-3 aylık bir piller. Zaten eskimiş pilleri 2 yıldan sonrasına eskimiş piller diyoruz. Bu yeni tarihli bir pil oluyor. Yaptıktan sonra eski performansıyla devam edecek. Zaten burada özellikleri yazıyor. 28.8 volt 2500 mAh. Bizim de yaptığımız değerler aynı şekilde olmuş olacak. Biraz tozlu. İçi her yeri tozlu. Şurada bir sensörü daha var. Takmadan önce bu sensörü de temizleyip ondan sonra takacağız. Şu filtrelerini vesaire temizleyip ondan sonra takacağız. Eski performansına kavuşturabilmek için. Bu sensör ne yapıyor? Buradan bir sinyal gönderiyor. Boşluğunu çekiyor, vakumunu çekiyor. Eğer ki tıkanıklık varsa, motor zorlanıyorsa uyarı verip ekranı, süpürgeyi kapatıyor. Ben doluyum, beni boşalt veya filtremi boşalt anlamında. Zaten şu anda da dolu cihazın içi. Gördüğünüz gibi bunlardan hava çıkışı olmuyor. Hava çıkışı olmadığından dolayı da makine vakum yaparken aşırı bir şekilde zorlanıyor.
Bunun tek tip yeri değil, her bir tarafı dolu. Ama önceliğimiz bir batarya değişimini yapalım. Daha sonrasında ise bunun temizliğini yapmış olacağız. Buradan da zaten ölçümünü yapıyor. Dolu mu boş mu filtreler. Yani buradaki o hava borusu o işe yarıyor. Şuraya takılıyor bataryanın, yani şuradaki boşluğa takılıyor. Buradan da ölçümünü yapıyor. Eğer ki vakum gücü zayıfsa uyarı veriyor makineye ve çalışmasını engelliyor. Beni temizle diyor veya filtrelerim tıkalı diyor veya toz haznem dolu diyor. Tabi bunda ekran yok. Muhtemelen şuradaki 3 ışık yanıp sönerek o uyarıyı vermiş oluyor. Biz makineyi bayağı bir dağıttık. Çünkü batarya motor kısmına ulaşabilmek için bunları sökmemiz gerekiyordu. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde batarya söküm işlemine başlayalım. Ve yine hızlandırılmış bir şekilde yaptıktan sonra montaj kısmına başlayalım veya cihazı topladıktan sonra size göstermiş olalım.
Batarya yenilenmesi yapıldı. Yerine montajlar yapıldı. Filtre temizliği yapıldı. Yakınlaştır istersen Taner. Bakın şuradaki aradaki bütün pislikler gitti. İçindeki motor pislikleri gitti. Birikmiş pislikler gitti. Şimdi kabın yerine oturduğumuz zaman bu bant bir işe yaramayacak zaten. İstersen punta işçiliğini vesaire göster. Ürün çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. Çalıştıralım. İlk geldiği zaman, cihaz ilk geldiği zaman çalıştırdığımız zaman yüksek devirde direkt makine kapanıyordu. Kapanmasının önüne geçtik artık. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. Müşterimiz eskisi gibi kaldığı yerden devam edecek ürünle. Şimdi topladıktan sonra son konuşmayı yapıp videomuzu kapatabiliriz. Ürün batarya değişimi bitti. Herhangi bir sıkıntı, problem yok. Gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Eskiden yüksek moda aldığımız zaman hemen bitiyordu. Bataryası hemen kapanıyordu. Şu anda herhangi bir sorun, problem yok. Vakum gücü de oldukça arttı çünkü çok iyi bir şekilde temizliğini yaptık. Eğer bu temizlik yapılmamış olsaydı yine pil değişimi çok fazla bir etki etmeyecekti. Şarj almasında da herhangi bir problem, sorun yok. Şarjını da sağlıklı bir şekilde alıyor ve orijinal kapasitedeki pillerle müşterimizi kaldığı yerden devam edecek. Sizlerin de robot süpürge, dik süpürgeleriniz var ise bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Herkese iyi günler dileriz.